Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun ki Ramazan'ın 19'una ulaştık. Bugün iftardan sonra, artık akşam namazından sonra son 10 güne girmiş bulunuyoruz. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Ramazan'ın son 10 gününde Kadir Gecesi'ni arayın. Bugün de inşallah Kadir Suresini okuyacağız. Estaizu billah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz onu, yani o Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. O Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Ya da o Kadir Gecesi sana bildirmiş olan şey nedir diye soru soruyor Rabbimiz bize. Gene cevabı kendisinden geliyor. Çünkü ne olduğunu en iyi cevabı bilen Rabbimizdir. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. O Kadir Gecesi ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu nedenle yani o ayda yapılan, o gecede yapılan sevap kat kat katlanıyor. Daha çok sevap. Rabbimiz bizi affetmek için günler yaratmıştır. Bugün de o günlerden bir tanesidir. Ve devam ediyor Rabbimiz. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emir. Melekler ve ruh, yani ruh Cebrail aleyhisselam her önemli işten dolayı Rablerinin izniyle inerler de inerler. Neden? Baksınlar. Kim ibadet ediyor? Kim ne yapıyor? Rabbimize bildirsinler. Rabbimiz her şeyi en iyi bilendir ama nedir? En azından melekler bize şahit oluyor. Diyorlar ki bu kulun ibadetteydi ya Rabbi. Ve Rabbimiz ayet-i kerimeyi bitiriyor. Selamun hiye hatta metla'il fecr. Yani o fecir doğuncaya kadar bir selamettir. Fecir nedir? Sabah namazını kıldık, güneşin doğduğu ana kadar. Artık Ramazan'ın son 10'una girdik. Ve Kadir Gecesi, Rabbimiz bu son 10 günde bu Kadir Gecesi'ni gizlemiştir. Bunun için bugüne kadar yaptık iftarlarımızı, sahurlarımızı yaptık ama son 10 gün. Artık yani biraz gece hayatımızın olması lazım. Bu gece hayatı nedir? İbadet. Çünkü Müslümanın elbette ki gece hayatı vardır. Ama haramlara dalmadan Allahu Teala'ya kulluk ederek vardır bu gece hayatı. Onun için bizim bu son 10 günde belli bir ibadet programımız olması lazım. Ve şöyle yapabiliriz. Akşam namazı girdiği zaman her günün son 10 günü, yani son kalan 10 günü akşam namazından sonraki güneş doğuncaya kadar bizim için bir fırsattır. Bu fırsatı değerlendirelim. O yüzden Rabbimize en iyi şekilde kulluk yapmaya çalışalım.
Rabbimiz bizden ona en iyi şekilde kulluk yapmamızı istiyor. Biz de inşallah bu son günü iyi değerlendirip ona en iyi şekilde kulluğumuzu yapalım. Yapabileceğimiz en iyi şey. Akşam namazını kıldık. Evvabın namazı dediğimiz evvabın namazı kılmak. Tevbe istiğfarlarda bulunmak. Salavat getirmek. Sahura kalktık, en azından teheccüd kılmak. Erkeklerin yatsıya ve sabah namazına camiye gitmesi. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Kim yatsı namazını cemaatle kılarsa o yani geceyi sevapla geçirmiş, yani gecenin yarısını sevapla, gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi olur. Kim de sabah namazında cemaatle kılarsa bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi olur. Bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi olmak demek bu son 10 günde kesinlikle bir kişinin o Kadir Gecesini yakalayacağı anlamına gelir. Sahura kalktık, bir de teheccüd kılarsak Allah'ın izniyle biz o Kadir Gecesini yakalarız. Onun için inşallah bu son 10 günde kendimize çeki düzen verelim. Kendimizi affettirmenin yollarını bulalım. Çünkü Rabbimiz bu geceyi gizlemiştir. Tabii ki de takvimlerimizde 27'sidir diye gösterir ama bu sadece işaretler yani dolayısıyla böyle gösterilmiştir. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki Ramazan'ın yani Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde arayın. İnşallah bu geceleri değerlendirelim ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu duayı yapmıştır. Allahümme inneke afuvun tuhibbul anfe fa'fu anni. Yani Allahümme, ey Rabbim, ey Allah'ım, inneke afuvun, şüphesiz ki sen affedicisin. Tuhibbul anfe, affetmeyi seversin. Fa'fu anni, beni bağışla, beni affet. İnşallah bunu duayı da videonun altına koyacağım. Her gün gece olsun en azından bu duayı yapalım. Akşam vaktinden sabaha kadar vaktimiz var. İnşallah bu fırsatı değerlendirelim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.